Merhaba arkadaşlar. Şu an dedemle A yüz bire gidiyoruz. Değil mi dede?
Evet. Evet.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an gidiyoruz A yüz bire, değil mi dede?
Hı, evet.
Ne alacağız A yüz birde, size onları söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bir tane Whiskas alacağız kedim için. Reklam değildir bu arkadaşlar. Reklam değil bu, kendim söylüyorum. Arkadaşlar bir tane Whiskas alacağız. Bir tane Kinder alacağız. Neydi bir de anne istemişti? Milföy. Milföy alacağız. Ee, A yüz birde görüşürüz. Aklımda değil şimdi. A yüz birde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu an. Parkımız. Değil mi dede?
Hı.
<laughs> Dede seni çekiyorum. Abim A yüz bir orada. Reklam değildir. <laughs> Reklam değil arkadaşlar. A yüz bir diyorum da reklam değildir. Oğlum bu yokuşu hiç sevmiyorum.
Hı.
Ben bu yokuşu hiç sevmiyorum.
Yavaş.
Yavaş yavaş çıkacağız. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. doksan bir abone olduk. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. doksan bir abone olduk. dokuz abone sonra yüz abone oluyoruz. Bir kutlama videosu yapacağım arkadaşlar. Bunun için yüz abone olunca size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Sürprizim olacak yüz abone olunca. O yüzden sürprizi merak ediyorsanız hemen abone olun. Beni yüz abone yapın. dokuz kişi hadi abone olun. Ah elime. Abi A yüz bire geldik. Oğlum çok yorucu. Heh. Heh. O kadar yorucu olamazsın. Evet arkadaşlar. Düt dürüt dürüt. Dedemle gidiyoruz. Ve konuş arkadaşlarla hadi.
Evet.
Küfür yok ama, küfür yok.
Ya.
Küfür etme.
Ne yapıyorsunuz Memoş'un arkadaşları?
Konuş. <laughs> Oğlum arkadaş diyeceksin. Memoş'un arkadaşları değil.
Ne yapıyorsunuz? Torunumla A yüz bire gidiyoruz.
Videosu.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bu videonun başlığı dedemle A yüz bire gittim videosu olacak. Arkadaşlar. Kediye bak. Abi geldik. Bakın A yüz bir şurada. Reklam değildir. Arkadaşlar reklam değildir. Şurası A yüz bir. Şurası. Ve evet arkadaşlar. Geldik.
Girelim bakalım. Dedemin ayakkabısı çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane bundan aldık. Evet arkadaşlar, şu ikisini aldık. Evet arkadaşlar. Şu an böyle iyi misiniz? Bilmiyorum. Dede, kayıttayız şu an.
Öyle.
Evet arkadaşlar, şanslı için böyle bir şey alıyorum. Oy. Atalım sepete. Evet arkadaşlar, bir tane daha Whiskas alıyoruz. Kedim için. Evet arkadaşlar. Şu an kasaya gidiyoruz. Hadi dede. Hadi.
Tamam mı?
Dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son olarak bunu alıyorum. Atıyorum sepete. Alışverişimiz bu kadar da şimdi dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bunlar. Bunların hepsi yüz kırk yedi T L tuttu. Ve evet arkadaşlar, alışverişimiz bu kadardı. Aldıklarımız tam yüz kırk yedi T L oldu. Neden bayıldı şu an? <laughs> Eve gidiyoruz arkadaşlar şu an.
<laughs>
Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Alışverişimiz bu kadar da yüz kırk yedi T L tuttu. Bunların hepsi. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.